Merhaba arkadaşlar, tekrar Serdar ben. İngilizce Kelime Dersleri video serimize devam ediyoruz. Bu ünitenin konusu suffixes. Bir önceki videoda sizlerle prefixes yani ön ekleri konuşmuştuk. Bu ünitede ise suffixes yani son ekleri konuşacağız. Adı üstünde kelimelerin sonuna gelerek yeni kelimeler ve yeni anlamlar türetmemizi sağlıyor bu ekler. En sık kullanılanlara yine bu düzey için birlikte bakacağız. Evet, ilk suffix er ya da or yani er, or şeklinde gördüğümüz son ekler. Bu genellikle arkadaşlar isimlerin sonuna geldiğinde kişiler hakkında bize bilgi verir. Yani yeni kişi terimleri, kelimeleri türetiriz. Örnek, work yani çalışmak kelimesi. Bakın er ekimizi almış burada. Worker dediğimizde işçi anlamında, swim yüzmek, swimmer yüzücü, instruct eğitmek, işte öğretmek gibi kullanılan bir fiildir. Instructor dediğimizde de öğretici, eğitmen gibi bir anlam kazanıyor. Aynı şekilde er, or yani er, or suffixleri, son ekleriyle hangi anlamlar kazanabiliyor? Makine ya da bir nesne anlamı da katabiliyoruz kelimemize. Bunun en bilinenlerinden bir tanesi cook fiiline, pişirmek fiiline cooker eklediğimizde, bakın az evvel person demiştik ama burada bir istisna gibi oluyor aslında bu. Buradaki er eki bir nesneyi anlatmak için bizim karşımıza çıkıyor. Böyle kullanılıyor. Bu da hani yemek pişirdiğimiz yer ocak olarak kullanılıyor. Buradaki örnek word processor'da hani bizim şu aşamada çok böyle bildiğimiz, karşılaştığımız bir kelime değil ama sözcük işlemcisi, bilgisayar programı gibi bir anlamda. Full yine en sık gördüğümüz, sık kullanılan suffixlerden, son eklerden bir tanesi. Bu akılda kalıcı, kolay çünkü full of yani dolu, bir şeyle dolu anlamında kullanılıyor. Bir şeyin çok olduğu durumlar için kullanılıyor. Useful kelimesi, use hani kullanmak, kullanış gibi anlamdayken useful dediğimizde kullanışlı ve aynı şekilde beautiful da hani güzellik dolu, çok güzel gibi bir anlam katıyor anlatmak istediğimiz duruma. Buradaki ology yani subject of study, bilim anlamında bilim eki olarak bunu kullanabilirsiniz. Yani bir bilim dalını anlatmak istediğimizde. Mesela toplum bilimi için sociology ve psikoloji için de yine psychology şeklinde kullanılabiliyor. Yani bu eki gördüğümüzde aklımıza bilim gelmeli. Aynı şekilde X eki de bu amaçla subject of study için kullanılıyor. Economics ve politics de aynı şekilde ekonomi ve politika için kullandığımız ekler arkadaşlar. Devam edelim. En sık kullanılan son eklerden bir diğeri less. O da without yani onun olmadığı, o nesnenin Olmadığı durumlar için, o şeyin diyelim daha doğrusu, olmadığı durumlar için kullanacağız. Useless, endless, yani bizdeki Türkçedeki siz, sız eki biraz daha. Useless yani faydasız, endless sonsuz. End ne demekti? Son, less ekini getirdiğimizde dediğim gibi siz, sız gibi bir anlam katıyoruz kelimemize. Bir diğer sık kullanılan son ekimiz ly yani li şeklinde genellikle telaffuz edilen ekimiz. Bunlar da arkadaşlar sıfatları aslında zarfa dönüştürüyor. Yani adverb dediğimizde zarf, adjective dediğimizde de sıfat. Mesela sad bir sıfat değil mi? Üzgün anlamına geliyor. Sadly dediğimizde bunu zarfa dönüştürüyoruz. Yani üzgün, üzgünce, üzgün şekilde ya da happily, happy, mutlu demekken happily dediğimizde de mutlu şekilde anlamı katıyoruz. Yani bu sıfatı zarfa dönüştürüyoruz. Bir başka ekimiz ness eki. Bunlar da arkadaşlar sıfatlardan genellikle soyut isimler türetiyor. Az evvel konuştuğumuz kelimelerden ilerleyelim yine. Sad için ne demiştik? Mutsuz, sadness dediğimizde mutsuzluk anlamı katıyor. Bakın soyut bir kelime değil mi? Happy aynı şekilde mutlu, happiness dediğimizde de mutluluk anlamı katıyoruz. Ve son ekimizde y eki genellikle i şeklinde telaffuz edilir. Bunlar da isimden sıfat türeten eklerdir. Sand, sandy, sun, sunny şeklinde. Yani sand kum demekken sandy hani kumlu, kumsal gibi kullanılıyor. Sunny de aynı şekilde güneş, güneşli gibi anlamlarda kullanılabiliyor. Bunları isterseniz cümle içindeki örneklerle tekrar bir görelim. He's a hard worker. O çok çalışkan. He works 12 hours a day şeklinde kullanılmış. Worker'ı aynı şekilde işçi olarak da kullanabiliyoruz. Aklımızda bulunsun. Her tennis is much better now. Tenisi çok daha iyi şu anda. That she has a new instructor. Şu anda neyi var? Yeni bir eğitmeni var. Hani bu sebeple tenisi çok daha iyi. She's a very good swimmer. Yüzücü. Burada cooker az evvel anlatmıştım. Ocak için kullanılıyor. Resimdeki anlamda kullanacağız. Cook normalde pişirmek anlamına gelen, yemek yapmak anlamına gelen bir fiildi. Useful'ı öğrenmiştik arkadaşlar. Cümleye bakalım. Thanks for the information. Bilgi için teşekkürler. It was very useful. Bu çok faydalıydı. Bilgi çok faydalıydı. What a beautiful photo. Beautiful yani güzel kelimesinin anlamı zaten İngilizce'de en iyi bilinen kelimelerden bir tanesi.
Bilim için kullandığımız ology ekini tekrar burada hatırlıyoruz. Studying sociology teaches you about society. Sizler için işte yeni bir kelime. Society, toplum demek. Zaten farkındaysanız toplum bilimde buradan türeyen bir kelime. Bu logy genellikle ekini gördüğümüzde aklımıza bilim dalları gelmeliydi. Aynı şey psychology için de geçerli. O da insanlar hakkında size bilgi veren bir bilim, değil mi? Economics de aynı şekilde study of money and finance, yani para ve finans konusunda bilgi veren bilim dalıydı. Politics de tabii ki politika demekti. Less ekini görmüştük. This book is no help at all. Bu kitabın hiç faydası yok. Faydasız demek istediğimizde useless. I can't finish this book. It's endless. Bu kitabı bitiremiyorum. Sonsuz demiş. Endless da tabii ki sonsuz anlamı katıyordu. Bir diğer örneğimiz, örneklerde yukarıda konuşmamıştık bunu. Quickly, ly ekinin nasıl zarfa dönüştürdüğünü burada bir örnek olarak görüyoruz. He was late for work, so he went quickly to the station. İşe çok gecikmişti, işe geç kalmıştı. Bu yüzden de istasyona hızlıca gitti. Bakın burada fiili aslında niteleyen bir zarfa dönüşüyor burada. Ly ekiyle. Quick hızlı demekken quickly dediğimizde hızlıca anlamı katıyoruz. Aynı şeyi happy için de konuşmuştuk. Burada tekrar üstünde durmayacağım. Happiness, sadness gibi örnekleri de az evvel konuştuk ve yine sandy ve sunny örneklerini de az evvel sizlerle konuşmuştuk. Evet, videonun sonunda çok kısa bir isterseniz alıştırma yapalım. Şurada bir bakayım, güzel bir örnek var mı? Hemen bir iki tane yapıp isterseniz bitirelim. Şurada fotoğraflardan neler görüyoruz arkadaşlar? Sunny Day örneği verilmiş. Buradaki karakteri, şuradaki karakteri kastederken hangi kelimeyi kullanıyor? A golf instructor diyeceğiz. Burada bir yüzücü görüyoruz. A swimmer diyeceğiz. Burada mutlu bir şekilde gülen bir çocuk görüyoruz. He's smiling happily şeklinde kullanacağız. Dediğim gibi diğer örneklerde çok fazla şu aşama için bence faydalı olacağını düşünmediğim örnekler. O yüzden isterseniz bu videoyu burada sonlandıralım. Dediğim gibi bir önceki video ve bu video, bir tanesi prefixes, bir tanesi suffixes, yani ön ekler, son ekler. Aslında sizlerin sözcük dağarcığınızı geliştirmeniz için bilmeniz gereken, farkındalığınızın olması gereken ön ekler. Bu açıdan bence faydalı bir konu. Sizlerin de bireysel olarak da çalışmanızı tavsiye edeceğim konulardan bir tanesidir. Peki, ünitenin videonun sonu bu şekilde arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz.